Sıradaki maçımız İspanya Ligi'nden Rayo Vallecano ve Mallorca mücadelesi. Puan durumuna baktığımızda Vallecano 18 maçta 19 puan toplayarak 14. sırada. Mallorca ise aynı sayıda maçta 18 puanla 16. sırada yer alıyor. Vallecano iç saha performansı ortalamanın altında diyebiliriz. Oynadığı 8 maçta bir galibiyet aldı, 6 kez berabere kaldı ve bir kez de sahadan yenik ayrıldı. Yani kendi evinde topladığı puan sadece 9. Mallorca deplasmanda ortalamanın altında bir görüntü çiziyor. Oynadığı 9 maçta bir galibiyet aldı, 2 kez berabere kaldı ve 6 kez sahadan yenik ayrıldı. Deplasmanda topladığı puan sadece 5. İki takım arasında oynanan son 10 maçta Mallorca göze çarpıyor. Bu karşılaşmalarda Mallorca 6 kez kazandı, Vallecano 2 kez galibiyet aldı ve 2 maç ise beraberlikle sonuçlandı. Form durumlarına bakıldığında Vallecano galibiyeti ve beraberlik öne çıkıyor.